Merhaba arkadaşlar, merhaba Blender severler. Bu dersimizde yeni bir Object Tracking yani nesne takibi çalışması yapacağız. Hollywood Camera Work sitesinden çeşitli resim dizilerini kullanacağız. Bu resimleri bir inceleyelim. Burada dikkat ederseniz modelin yüzünde çeşitli işaretler var. Biz bu dersimizde bu işaretler üzerine çeşitli markerlar ekleyeceğiz. Ve sonrasında da bu markerlara nesne ekleyeceğiz. Yalnız görselimiz bu şekildeyken buradaki işaretleri takip ettirmek kolay olmayacaktır. Gelin şimdi görselde bazı değişiklikler yapalım. Bu resim dizilerini toplu halde düzenleyebilmek için Photoscape X programını kullanacağız. Bu programın ücretsiz sürümünde bize gerekli olan bütün araçlara sahibiz. Programı daha önce kullanmamışsanız resimleri buraya nasıl aktardığımı da anlatayım. Programı açtıktan sonra Batch sekmesine geliyoruz. Sonrasında görsellerin bulunduğu klasörü açıp tüm resimleri buradan seçerek e, yukarıya sürükleyip bırakabilirsiniz. Şimdi gelin hangi değişiklikleri yaptığıma bir bakalım. Resize'da bin dokuz yüz yirmiye bin seksen olarak ölçeklendirdim buradaki görseli. Şöyle orijinal boyutunu alalım. Dikkat ederseniz orijinal boyutunda böyle. Eğer çekim yapmış olduğunuz kameranın özelliklerini biliyorsanız böyle bir ölçeklendirme yapmayabilirsiniz. Blender içerisinde de gerekli kamera ayarlarını yaparak ölçeklendirmenizi düzenli bir şekilde yapabilirsiniz. Evet, ölçeklendirme sonrası renk araçlarına gelelim. Burada otomatik düzeyi high yani yükseğe aldım. Kapalı kaldığı zaman renkler birazcık daha belirgindi. Otomatik kontrastı da high'a aldım. Bir alt bölümde üçüncü sırada yer alan Deepen yani derinleştirme ayarını değiştirdim. Bu birazcık daha kontrastı artırıyor. İyice artırdığımız zaman dikkat ederseniz gölgeleri daha belirgin bir hale getiriyor. Şöyle otuz değerinde kalabilir. Ayrıca clarity yani berraklık değerini de en yüksek değere çıkardım. Bunu şöyle kısalım. Görsel üzerinde birazcık blur yani bulanıklık oluşturuyor. Bunu sona aldığımız zaman çok daha keskin bir görüntüye ulaşıyoruz. Dilerseniz destekliyorsa H D R ayarlarını da açabilirsiniz. Ben bu dersimizde buradaki siyah markerları takip ettireceğim için renklerin canlılığı çok da önemli değil. İsterseniz Magic Color'ı da açabilirsiniz. H D R'la beraber de kullanabilirsiniz. Renkleri daha da canlı kılabilirsiniz. Filter yani filtre araçlarında da Sharpen değerini yediye getirdim. En yüksek değer. Sharpen'ı kapattığımız zaman dikkat ederseniz görsel birazcık daha bulanık gözüküyor.
yediye alalım. Çok daha keskin gözüktüğünü görüyoruz. Şimdi gelin bu görselleri toplu halde kaydedelim. Save butonuna tıklıyoruz. Burada custom ayarlarından kaydedeceğimiz klasörü belirleyebiliriz. Ayrıca görselin formatını da belirleyebiliriz. Ben P N G'yi belirledim. Sonrasında OK diyerek kayıt klasörü içerisine tüm resimleri kaydedeceğiz. Görsellerin indirilmesi tamamlandı. Şimdi Blender'a geçelim. Şimdi Blender'da görsel efekt çalışma alanını açalım. Klasörden görsellerimizi içeriye aktaralım. A'ya basıp kayıt klasörü içerisindeki tüm görselleri seçelim. Open Clip ile içeriye aktaralım. F'ye basarak ön izleme penceresini sığdırabiliriz. Set Scene Frames ile kare sayısını öğrenelim. iki yüz elli sekiz olduğunu görüyoruz. Home'a basarak burayı sığdıralım. Prefetch ile de ön belleğe alalım. Render ayarlarında Color Management'ta Filmic'ten standarda alabiliriz. Projemizi herhangi bir göçme sonucunda kaybetmemek için kaydedebiliriz. E, şöyle videomuzu bir oynatalım. Buradaki modelin kafasını sağa sola aşağı yukarı hareket ettirdiğini görüyoruz. Bunun için uygun bir model belirlememiz gerekir. Burada bazı şablonlar var. Örneğin Fast Motion, hızlı hareket, bunu alabiliriz. Bunu aldığınız zaman, e, motion modeli, hareket modelini location ve rotation alıyor dikkat ederseniz. Scale yok, yani ölçeklendirme yok. Match, eşleştirmeyi de previous frame'e alıyor, önceki kareye. Prepass ve Normalize da işaretli bir şekilde. Tracking Settings Extra'da, e, Correlation düzeltme değeri de sıfır nokta altıda. Şimdi burada markerları eklemeden önce önemli bir değişiklik yapmamız gerekiyor. Sağ tarafta track sekmesine gelelim. Object menüsünü açalım. Burada sadece kamera var dikkat ederseniz. Biz kamera takibi çalışması yapmayacağız. Kamera içerisindeki bir nesnenin hareketiyle ilgili bir çalışma yapacağız. Artıya tıklayalım ve bir tane nesne takibi için gerekli olan object ögesini içeriye ekleyelim. Şimdi yapmamız gereken şey markerları eklemek. Şöyle tam ekran yapalım. Modele yaklaşalım. Kontrol ve tıklama yoluyla buradaki işaretin üzerine tıklayalım. Şimdi buradaki marker'ı birazcık küçülteceğim. Evet, sağ tarafta da imlecin tam olarak ortada olduğuna emin olalım. Clip Display menüsünden Search'ü aktif hale getirelim. Burada bu marker'ın taranacağı alanları gösterir. İsterseniz bu alanı küçültebilirsiniz. Eğer buradaki model kafasını sağa sola geniş açılarla sallıyorsa o zaman arama alanını daha da geniş bir hale getirebilirsiniz. Şimdi kontrol T'ye basarak tarama işlemini yapabilirsiniz. İsterseniz tarama işlemini adım adım da yapabilirsiniz. Genellikle karmaşık nesne takibi çalışmalarında manuel yöntem tavsiye edilir. Manuel olarak tarama yapabilmek için alta basılı bir şekilde sağ oka tıklıyoruz.
Şu anda dikkat ederseniz yakalama işlemi başladı. Şöyle yapalım isterseniz. Buradaki marker'ı kilitleyelim. Yukarıda Clip Display menüsünün solunda kilit ikonumuz vardır. Buna tıklayalım, kilitleyelim. Şu anda burada bu marker'ı şöyle ortaya bir yere alalım. Şimdi tarama işlemini sürdürürken buradaki marker'ı sürekli bir şekilde görebileceğiz. Evet, dikkat ederseniz merkezde kalıyor. Sağ üst taraftan da mutlaka kontrol edelim. Hani merkezden sapıp sapmaması önemli. Eğer sapıyorsa burada küçük değişiklikler yaparak tekrardan buradaki rotayı takip etmesini sağlayabiliriz. Evet, tarama işlemi tamamlandı. Şöyle bir oynatalım. Bakalım, şu anda marker merkezde yer alıyor. Hiç de fena değil. Sağ üst taraftan da kontrol edebilirsiniz. Shift'e basılı bir şekilde sol oka tıklarsanız videoyu başa alabilirsiniz. Şimdi ortadakine bir marker ekleyelim. Bunun tarama alanını birazcık kısabiliriz. Buradan da merkeze alalım. Birazcık daha küçültebiliriz. Dikkat ederseniz buradaki markerda kırmızı tonlar hakim. Eğer blue yani mavi, green yani yeşil kanallarını kapatırsanız sadece kırmızı kanal açık kalır. Tarama yaparken yanlışlıkla yeşil veya mavi kanallara kaymaz. Eğer üzerinde renkleri fazla olan bir nesne ile çalışıyorsanız bu araçları da kullanabilirsiniz. Şimdi kontrol T'ye basalım. Hızlı bir şekilde bunu tarayalım. Evet, tarama işlemimiz tamamlandı. Şöyle bir kontrol edelim. Boşluğa basarak. Evet, genel itibariyle merkezde olduğunu görüyoruz. Hiç de fena değil. Şimdi hızlı bir şekilde diğer işaretçileri de tarayacağım. Evet, işaretler üzerine markerları ekledim ve tarama işlemlerini de gerçekleştirdim. Burada dikkat ederseniz e, modelin yüzünde başka bir işaret yok. Bizler burada belli bölgeleri seçerek üç tane daha marker eklememiz gerekiyor. Object Solver için en az sekiz tane marker gerekmekte. Şöyle yapalım isterseniz. Buradaki dudağın kenarını şöyle seçebiliriz. Yine tarama alanını birazcık kısalım. Şöyle şuradan da kenarı birazcık kenardan iç kısma gelecek şekilde ayarlayalım. Burada adım adım takip ettirebiliriz. Örneğin alta basılı bir şekilde sağ tıklamayla eğer, bakın dikkat edin, kenara doğru kayarsa G'ye basarak burada tekrardan birazcık içeriye doğru sürükleyebilirsiniz. Yani dudağın kenarına. Sonrasında tekrardan elle tarama işlemine devam edebilirsiniz. Tarama işlemi tamamlandı. Şöyle bir oynatalım. Burada görüldüğü kadarıyla bazı yerlerde sapmalar olsa da aslında fena değil.
Evet, dudağın diğer kenarına da ekledim. Bunda da fena değil. Dikkat ederseniz hemen hemen aynı yerde kalıyor. Evet, ayrıca sol gözün kenarına da bir tane ekledim. Biraz şöyle küçültebiliriz. Burayı taratalım. Evet, tarama işlemi tamamlandı. Şöyle bir bakalım. Fena gözükmüyor. Burnun uç kısmına da ekledim. Burada sapmadan gayet güzel bir şekilde duruyor dikkat ederseniz. Son olarak sadece kırmızı kanalı kullanarak dudağın alt kısmına da bir tane marker ekledim ve taramasını gerçekleştirdim. Şimdi çözümleme işlemini yapmak üzere solve sekmesine gidelim. A'ya basarak tüm markerları seçelim. Ardından Solve Object Motion'la çözümlememizi yapalım. E, dikkat ederseniz bir nokta seksen altı değerinde bir hata payımız var. Görselimizin kalitesi düşük olduğu için birin altında bir hata değeri yakalayabilmek oldukça zor. Gelin bazı değerleri değiştirerek hata payını düşürüp düşüremeyeceğimizi bir inceleyelim. Anahtar kareleri arasındaki değerleri bir değiştirelim isterseniz. Mesela burayı elli ile yüz elli arasına alalım. Tekrardan çözümleyelim. Evet, değerin arttığını görüyoruz. Buradaki değişiklik herhangi bir şekilde işe yaramadı. Bunu tekrardan eski değerine getirdim. Ayrıca bir de kamera ayarlarına bakalım. Burada çeşitli kamera şablonları var. Hollywood Camera Works sitesinde zannedersem Panasonic'in bir kamerası bulunuyordu. Burada ben de kamera değerini bilmediğim için çeşitli denemeler yaparak hatayı düşürüp düşürmeyeceğimizi inceleyebiliriz. Birçok kamerada hata payı oranı aynı. Panasonic'in değerlerine en yakın olanı aldım. Bir clean up'a gelelim. E, tracking verilerinden dikkat ederseniz beş değerinde bir hatamız var. Dudağın alt kısmındaki marker çok iyi iş çıkarmamış. İsterseniz bunu bir silelim. Bunu sildikten sonra solve işlemini tekrar yapalım. Evet, solve işlemini yaptıktan sonra bir değerine düşürdüğümüzü görüyoruz. E, bu dudağın kenarındaki daha iyi bir iş çıkartabilirmiş. bir nokta yedilik bir hata payı var. İsterseniz yeni bir marker oluşturarak taramayı yenileyebilirsiniz. Evet, dudak kenarındakini de sildikten sonra hata payını sıfır nokta seksen beşe kadar indirebildim. Birin altında genellikle iyi sonuçlar alabiliyoruz. Şimdi gelin üç boyut çalışma alanımıza geçelim. Oradan devam edelim. Öncelikle Set as Background ile arka planı aktif hale getirelim. Şimdi bu alanda kameramızı seçelim. Motion Tracking araçlarını görüntüleyelim. Şu anda herhangi bir şey göremiyoruz. Kameramız seçiliyken Constraints yani kısıtlayıcılar paneline gelelim. Burada kameramıza bir kamera solver ekleyeceğiz. Bunu ekledikten sonra markerlar hemen görüntülenir. Şöyle bir oynatalım. Bakın kamera önünde markerlar hareket ediyor. İsterseniz bunların şekillerini de değiştirebilirsiniz. Mesela bunları sfer yani küre şekline dönüştürebiliriz. İsterseniz biraz daha boyutlarını da küçültelim. Evet, şöyle bir bakalım.
Hiç de fena değil. Şimdi sıfıra basarak kamera görünümüne geçelim. Buradaki küpümüzü silebiliriz. Şöyle bir geriye alalım, oynatalım. Dikkat ederseniz markerlar modelin yüzünde duruyor. Hani yineliyorum. E, buradaki görüntü kalitesi çok iyi değil. Çok daha e, kaliteli görsellerle çok daha iyi bir şekilde yakalamalar yapabilirsiniz. Daha iyi çalışmaları sizler yapabilirsiniz. Şimdi alındaki marker'ı seçelim. Shift S'ye basarak cursor'ı bunun üzerine taşıyalım. Sonrasında buraya istediğiniz nesneyi ekleyebilirsiniz. Ben Images as Planes eklentisini kullanarak içeri bir yara görseli aktaracağım. Shift A'ya basıyoruz. Image'de Images as Planes'e tıklıyoruz. Bu bir eklentidir. Eklentiler bölümünden aktif hale getirebilirsiniz. Görsel ekledikten sonra Material Preview moduna geçelim. Şimdi görseli birazcık küçültelim. Şimdi bu üst tarafta bulunan yara izini sileceğim. Edit moduna geçiyoruz. Buradan Kontrol R ile kesme yapıyorum. Sonrasında yüzey moduna seçip üstteki yüzeyi seçip bunu silebiliriz. Tekrar sıfıra basarak kamera moduna geçiş yapalım. Tek yapmamız gereken e, buradaki görseli yüze göre ayarlamak. Bunun için bu nesneye de bir Object Solver kısıtlayıcısı eklememiz gerekiyor. Tekrardan Constraints bölümünde Object Solver'ı seçelim. Object'te Object'i seçiyoruz. Kamerada da kamerayı seçiyoruz. Set Inverse ile görseli tekrardan buradaki marker üzerine taşıyacağız. Şimdi gelin buraya bir tane empty nesnesi ekleyelim. Arrows ekleyebiliriz. Şu anda dikkat ederseniz yönleri gösteriyor. Bunu şöyle Z ekseninde bir miktar döndürelim. Evet, bizim kameramızın bakış açısına yönelik döndürebiliriz. E sonrasında üç boyutlu çalışma alanımızda buradaki yarayı kameraya doğru olan yönde ayarlayabiliriz. Şöyle tepe görünümüne geçelim. Burada plane nesnesini kameraya bakacak şekilde döndürebiliriz. Tekrardan sıfırla kamera görünümüne geçelim. Buradaki yarayı isterseniz şöyle yukarıya doğru taşıyabiliriz. Şurada bir yerde durabilir. E şimdi şöyle bir oynatalım. Bakın dikkat ederseniz yara alında buradaki modeli takip ediyor. Ancak bazı yerlerde sorunlar var. Burada örneğin birazcık daha sağ tarafa doğru döndürülmesi gerekiyor. Bunu halledebiliriz. Şöyle görüş açısına gelelim. Bu görüş açısından örneğin şöyle Z ekseninde bir miktar döndürebiliriz. Evet, tekrardan kameranın bakış açısına girelim. Bunu bir miktar şöyle sol tarafa doğru taşıyalım. Bir bakalım. Fena değil. E şöyle başa alalım, oynatalım. Bakın biraz daha geriye gitmesi gerektiğini görüyoruz.
Bunu bir miktar şöyle geriye doğru taşıyabiliriz. Şu açıdan bakalım. Burada globalden örneğin view'u alalım. Yani görüntülediğimiz açıya göre buradaki aracı değiştirebiliriz. Bir miktar şöyle geriye doğru taşıyabiliriz. Kamera ayarlarını doğru bir şekilde girmezsek buradaki markerlar arasında da derinlik farklılıkları oluşabiliyor. Nesne takibi çalışması yaparken kamera bilgilerini mutlaka doğru girelim. Şimdi gelin kompozitöre geçelim ve bir render alalım. Compositing çalışma alanında Use Nodes diyoruz. Şimdi buraya Movie Clip ekleyeceğiz. Şöyle üstte durabilir. Buradaki render layers'ı aşağıya alalım. Şimdi alpha over düğümü ekleyelim ve buradaki iki düğümü birleştirelim. Evet, alpha yazdığımız zaman hemen çıkacaktır. Bunu ekleyelim. Üstteki image'i üst tarafa, alttaki render layers'ı da bir alta bağlayalım. Sonrasında Shift ve Kontrol'e basılı bir şekilde alpha over üzerine tıklayalım. Şu anda sadece yarayı görüyoruz dikkat ederseniz. Burada kompozitleyiciyi de bağlayabiliriz. Evet, burada sadece yarayı görüyoruz. Render ayarlarında Transparent'ı aktif hale getirelim. Sonrasında bir render alalım. Yetersiz ışıklandırmadan ötürü böyle bir render sonucu aldık. Gelin şimdi bunu düzeltelim. Evet, render ayarlarında Cycles aldım. Test render yapacağım için Samples değerini yüze düşürdüm. Aynı zamanda daha hızlı render edebilmesi için Denoise seçeneğini de kaldırdım. Şimdi World ayarlarına gidelim. Şimdi burada Color üzerinden bir çevre dokusu ekleyelim. E, çevre dokusunu ekledikten sonra da sonucumuz bu şekilde. Gayet güzel. E, bir test render oluşturdum. Şimdi sonucu beraberce görelim. Evet, videomuzu şöyle bir oynatalım. Sonucumuzu görelim. Evet. Tabii ki profesyonel bir çalışma değil. Ama e, amatör bir çalışma için hiç de fena gözükmüyor. E, marker sayısı az. E, görüntü kalitesi çok iyi değil. Yani görsellerin çözünürlüğü çok iyi değil. E, kamera ayarları e, tam anlamıyla girilemedi. Bunun dışında yine bir renk düzenlemesi çalışması yapılabilir. Sizler çok çok daha iyi çalışmalar yapabilirsiniz elbette. Ayrıca dilerseniz buradaki modelin yüzüne farklı nesneleri de iliştirebilirsiniz. Gelin şimdi Sketchfab eklentisini kuralım ve bazı modelleri indirelim. Tercihlerde, eklentilerde Sketchfab'i arayalım ve etkin hale getirelim. Burada on K'ya kadar çözünürlüğe sahip e, maske nesnelerini arattım Mask ile. Şöyle bir bakalım bunlara. Şöyle ikinci sayfaya geçelim. Evet, oldukça küçük bir boyuta sahip bir maske buldum. Bunu şimdi indirelim. Maskeyi indirdikten sonra buradaki yarayı silebiliriz. Tekrardan maskeyi seçelim. Shift S ile bunu cursor üzerine taşıyabiliriz. Evet, daha önce eklediğimiz bir empty nesnemiz vardı dikkat ederseniz. Kameraya doğru bakan. Şimdi bu maskeyi de yine kameraya doğru yönlendirebiliriz. Şöyle tepe görünümüne geçelim. Maskeyi seçelim.
R ile kameraya bakacak şekilde ayarlayabiliriz. Tekrardan kameranın bakış açısına girelim. Şöyle bir miktar ölçeklendirebiliriz. Yukarıdan lokale alalım. Ardından Z ekseninde bir miktar döndürebiliriz. Şu şekilde. Sonrasında maskeyi birazcık şöyle aşağıya doğru alabiliriz. Evet, üç boyutlu çalışma alanında maskeyi bir miktar içeriye doğru çekebiliriz. Tekrar kamera bakış açısına geçelim. Burada da gerekli ayarlamaları yine yapabiliriz. Sonrasında tekrardan maskemize Object Solver ekleyeceğiz. Object'i seçelim. Kamerayı seçelim. Set Reverse ile eski yerine alabiliriz. Şöyle bir oynatalım. Evet, sonucumuzu görüyoruz. Hiç de fena gözükmüyor dikkat ederseniz. Şu alanda bir render alalım. Sonucumuz bu şekilde. Evet, test render sonucumuzu şöyle bir inceleyelim. Evet. Sonucumuz fena değil. Problemleri yok mu? Elbette var. Örneğin aşağıya doğru maskeyi kaydırdığı zaman bakın buralarda maskeleme yapılması gerekir. E, isterseniz maskeye animasyon da ekleyebilirsiniz. Örneğin belli karelere geldikten sonra maskeyi e, alt tarafa kaydırırsınız. Sonra tekrar yüzünü yukarıya çıkardığı zaman maskeyi yukarıya kaydırırsınız ve yine anahtar kare eklersiniz. Evet, tabii yine kompozitlemede ışığın geldiği açılar, renk düzenlemeleri, bunlar da bayağı bir düzeltilmeli. Hani derslerimde çok fazla detaya giremiyorum. Sizler çok daha iyi çalışmalar yapabilirsiniz. İsterseniz bu çalışmanızda tamamen farklı bir model kafası da kullanabilirsiniz. Evet, son olarak iyi bir test sonucumuzu da inceleyelim. Burada önemli olan e, kafa hareketlerini takip edip etmemesi, maskeleme yapılması gerekiyor. Birçok çalışma yapılması gerekiyor. Bunlar uyumlu değil. Ancak kafa hareketini takibi hiç de fena değil. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Sizler elbette ki çok daha iyi çalışmalar yapabilirsiniz. Sonraki Blender dersimizde yüzdeki markerlar nasıl temizlenir bunu öğreneceğiz. Sonraki derslerde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın, hoşça kalın.